Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki Doruk burada şu an kitap okuyor. Şeylere bakıyor, benim yaptığım resimlere. Ben de o sırada size bir şarkı söyleyeyim. Ne söylesem acaba diye düşünüyorum. Aşklarca. Aşklarca geliyor. Yanıyor yanmaz mı su verin adama. Dediğime geldi salına salına. Bir de bir sormaz mı ne dedim ona da. Gazı olan alınsın mucho gasolina. Mucho gasolina. Arkadaşlar bu kadardı. Kardeşimi de göstereyim. <laughs> İşte bir de bir tane de söyleyeyim. Benim adım Jokeria, sakın beni deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Benim adım Jokeria, sakın beni deli yapma. Saçımı da koyu yeşile boyatma. Arkadaşlar gel ablacığım yanıma. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada bence bitmedi. Evet. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.